Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway'den Gelenler serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Sizlerin yorumları bana neler söylemiş onları yapacağım arkadaşlar. Doğru mu yanlış mı bunların testini yapmış olacağız.
Ну что ты смотришь? Начинай.
Yine tabii ki de devamı için aşağıdan güzel challenge'lar bekliyorum arkadaşlar. Oyun içinde yapılabilmesi mümkün olan şeyler istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız gerçekten oyunda yapamayacağım bir sürü şey yazmış. Aynı zamanda serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Не ссы, просто нажми играть.
Hadi o zaman başlıyoruz. Ha şöyle ya, hadi bakayım.
Кто пос...
Şimdi ilk yorumumuza bakalım. Bilgisayar açabilir miyiz kanki? Heh, bilgisayar açılsın. Şimdi yorumlara bakalım. Şimdi ilk yorumumuz çok enteresan. Abi ampulü yere at, baba üzerine basarsa bayılır ve patlar demiş. O patlamak ne alamak? Bu kesin yalan ama yine bir deneyeceğim. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Geçenki bölümde şu olayı çok beğenmişsiniz. Ben de onu tekrar yazacağım buraya. Neydi abi? Chipmunk mod. Evet. Evet oldu. Evet, bunu aktifleştirdik. Bir de bir arkadaşımız demiş ki geçen bölümde bunu denemeye çalıştım ama mod yerine menü mod on yaz ve M tuşu açılıyor demiş. Ya bir şeyler açılıyor arkadaşlar ama ya kırmızı yazan şeylerin ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Yani bir hata veriyor ama ne veriyor bilmiyorum yani. Neyse. M tuşu açıldı mı? Açılmadı açıkçası. Neyse devam edelim. Şimdi ampul bulacağız. Öncelik zile basmamı istiyor. Basar mıyım? Tabii ki de basamam. İnşallah ampul burada değildir ya. Anahtar burada. İyi, ampul o zaman kolay bir yerde olması lazım. Babamın odasında olma ihtimali çok yüksek. Merhaba baba, ne haber? Nasılsın? Tamam. Şunu al. Aç. Boş. Bir adet ampul.
Ой, ужас.
Bir, bir adet ampul arıyoruz abi. Pil lazım. Pille yapmam gereken yine challenge'lar olacak. Bunu elimizde tutalım. Ama ampul çıkmadı abi ya. Ampulün çıkmaması çok büyük sıkıntı oldu açıkçası ya. Şimdi çiçek görmüyorlar demişsiniz ama o easy modda oluyormuş sadece arkadaşlar. Yoksa fark ediyor yani adam. Niye fark etmesin ki?
Ай!
Niye fark etmiyor? Anahtarı fark etmiyorlar. Evet de çiçeği fark ediyorlar.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Biz bunu canlı yayında denemiştik. Hatırlayanlar bilir. Direkt fark etmişti çiçeğin olmadığını.
Надеюсь, я ничего не забыл.
Abi seslere bak ya.
Постой-ка.
Basit ya.
Мне кажется, или...
Diyecek.
Ну, вроде все на месте.
Nice.
Вроде не заметили.
Oğlum ne kadar garip konuşuyor ya. Baba kolay gelsin baba. Şimdi ampul kayıp. Mesaj. Dead. Hi baby. Hi. Hi baby.
Пойду проверю телефон.
Hadi bakalım. Koş. Koş oraya bakalım. Hadi git bakalım oraya. Hızlı.
Boş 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 boş.
Сейчас устрою ему засаду.
Abo.
Открыл ящик!
Постой-ка.
Uh-oh.
Я точно закрывал эту дверь!
Ух ты, подлец, куда делся?
Çık buradan.
Чё сидишь?
Думаешь, твой отец тупой?
Давай, помогай искать сына, этот паразит опять где-то прячется.
Huhu. Yakalanacağız. Oğlum ne fark etti? Çekmece açık dedi. Abi annem babamın odasındaki açık çekmeceyi nasıl fark etti? Biri bana bunu söyleyebilir mi? Yani annemin görüş açısı nasıl acaba?
Давай, выходи по-хорошему.
Gerçekten. Bu kadar büyük bir görüş açısı olamaz abi. Direkt televizyonun altındaki çekmecelerin açık olduğunu nasıl gördü bu kadın ya? Nasıl gördü abi? Neyse ampulü buldum. Şimdi tekrar babamı...
Попался! Давай быстро двадцать приседаний.
Baba şaka mı yapıyorsun ya? Baba şaka mı?
Раз, два, два, три, четыре, четыре, четыре.
Şimdi şu olayı bir yapacağım. Bak lavaboya pil atarsan bir şey oluyormuş.
Ну сколько можно?
Lavaboya pil at- atıp arkadaşlar daha sonrasında e, şey yapıyormuşuz. E, nasıl atıyoruz? Atma tuşu yok ki abi. Bu oyunda atma tuşu var mı lan? Evet, bu oyunda bir şey atamıyorum arkadaşlar. Yani envanterimde kalmış. Bir şey envanteri fullleyip öyle atabiliyorum da ama şu an bir şey yapamıyorum. Neyse. E sen ampulü de atamam. Ben bu olayları yapamam. Ben niye eşya fırlatamıyorum ya? Enteresan. Ben anahtarı da almayı unutmuşum bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi hammer'la yapmam gereken bir şey söylemişsiniz. Hammer'ı bulmam lazım onun için. Onun dışında klima kumandasına basarsan klima açılır demişsiniz. Klima olayını yapacağım. Yatak altına bakabiliyormuşuz. Yatak odasındaki yatak al şeyini açabiliyormuşuz, bazayı. Doğru mu? Bakalım. Yatak odasındaki burayı açabiliyormuşuz. Hayır. No.
Да бей ты уже!
Yani yatağın altını açıp eşya bulabiliyormuşuz da abi yok, olmuyor hocam. Böyle olay yok. Klimayı açabiliyormuşuz. Doğru bilgi. Ee, peki bundan bir sıkıntı yaratıyorlar mı? Bilmiyorum açıkçası. Ama ben açtım klimayı şu anda. Bence fark ediyorlar. De bakalım. Başka odalarda da klima var.
А!
Burada var mı? Burada yok. Mutfakta var mı bilmiyoruz. Burayı açtık. Ampulü buraya taktık. Açtık. Şimdi şurayı da arkadaşlar hammer'la kırabiliyormuşuz ve hammer'da şansımız da burada. Bu da kötü. Bu da olmadı arkadaşlar. Yani hammer'la açabildiğimi söylemişsiniz, olmadı. Şimdi bir yorum daha var. Bu yorumda da arkadaşlar demişsiniz ki şuradaki süpürge çalışıyormuş. Aç, açayım mı? Hani?
Çalışmıyor hocam. Süpürge çalışmıyor. Galiba bu da G G. Bu da yalan çıktı. Evet, yalanlar üst üste geldi. Şimdi tamam. Bak bunu da açamadık. Bu da olmadı. Bu büyük ihtimalle sonraki güncellemelerde bir şey ekleyecekler. Öyle gelecek yani. Ee, burada başka bir şey yok. Şimdi babamın televizyonunu hammer'la
Так, пойду полью цветы.
Ну и...
kırabiliyormuşuz. Bunu bir deneyeceğim. Deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Bekliyoruz. Ondan sonra bir yorum daha gördüm. Yorumda da buzdolabı bug'ını şu şekilde yapabiliyormuşuz. He, yani evet. Bence olabiliyor. Şimdi televizyonda kanal değiştirebiliyormuşuz. Bakalım.
А я говорю.
Нужно устроить дымовую завесу.
Kanal değiştiremedim. Bir şey olmadı ama. Neyse. Duman yaptık etrafı. Yani o olayı tam olarak gerçekleştiremedim açıkçası. Şimdi babamı odaya çekeceğim. Ondan sonra hatta direkt çekeyim abi, ne uğraşıyorum ki? Okey.
Пойду гляну, кто там мне пишет.
Elimde.
Эта дверь была открыта!
Abi yine mi?
Гена, давай бегом на помощь! Наш сын куда-то делся!
Uh-oh. Huh. Burada beni bulamazlar. Burada kesinlikle beni bulamazlar. Abi kapıyı kapatmışım ya. Abi böyle bir şey var mı? Paslanmışız. Şimdi en sonda finalde de anneme arkadaşlar bahçe kapısı olayını yap. Tekrar yapacağım. Onu da çok istemişsiniz. Yapacağız. Öncelikle şuradan bir kurtulalım. Bu arada başka bir şey var mı? Süpürge olayı olmadı. Eee... Lavaboya pili atma olmadı. Televizyonu kırmayı deneyeceğiz şimdi. Öbürleri de var. Tamam. Bu arada gerçekten arkadaşlar sizden yorumlarınızı bekliyorum. Enteresan yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa yazın bu videonun altına. Ve devam için.
Ага! О, гад! Стой, гад! Попался!
Ya baba ama ya hile yaptın ya.
Давай!
Şimdi babama böyle uzun süre bakarsam garip bir şey oluyormuş. Bu da bir yorumdu. Koş.
Че смотришь? Беги!
Niye bana bakıyorsun? Koş diyor. Dur bakalım ne olacak. Sadece bakıyorum baba. Baba maç kaçıyor, haberin olsun.
Ee,
Ты что, совсем тупой?
bunu tamamla dedi. Tamamlamıyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Bu da bir yorum arkadaşlar. Bu da bir challenge. Ya babam böyle tip tip bakacakmışım sadece. Sonra beni sınırsız koşma mı oluyormuş? Bir şeyler oluyormuş öyle demişsiniz.
Я не намерен больше терпеть это! Попался!
Ha, bil
Сколько можно повторять?
e, bildiğin yakaladı oğlum bu. Yani bir şey oluyor mu? Evet aslında oluyor ama olumlu bir şey değil. Neyse hadi oldu diyelim. Hadi bunu oldu diyelim. Şimdi tekrar başlatıyorum arkadaşlar. Hammer vardı. Abi Hammer olayını deneseydik bari ya.
Погнали!
Boşa gitti ya. O kadar. Şimdi Hammer'ı bulmak o kadar kolay değil. Mesela ben şunu merak ediyorum. Klima olayına bir şey diyecek mi? Ben gidip tekrar açacağım. Bak buradaki açık gibi ama açtım. Acaba fark edecek mi? Yolla. Okey, mesajı yolladık. Mesaj yerine gitti arkadaşlar. Tamam. Aa yine aynısı gelmiş galiba. Bakayım. Aa vallahi yine aynı şey gelmiş. O zaman
Здесь кто-то был.
aha fark etti arkadaşlar. Klimayı fark etti.
Кто включил кондиционер?
<laughs> Fark etti. Demek ki fark edebiliyormuş.
Сейчас ты у меня ремня получишь.
Klima olayı okey arkadaşlar gerçekten.
Э!
Ama beni bu odada, yani bu dolapta bulamıyorlarmış.
Ох, ты у меня получишь.
Öyle söylemişsiniz. Gerçekten bulamıyorlar bu arada. Bu da sizin sizden gelen taktiklerden bir tanesi.
Давай бросай дела! Наш сын опять пытается сбежать!
Annemi de çağırdı şu anda. Hadi karşımdaki dolabı açıyorlar ama bu dolabı açmıyorlar galiba.
Пойду проверю телефон.
Heh, babam normale döndü. Annem şu an dışarıda beni arıyor. Anneme ne oluyor ki? Anne sen git yemeğine devam et. Babam arasın beni. Bak. Ne oluyor lan? Dışarı ne oluyor oğlum lan? Dışarıda annem kafayı yedi. Tık tık tık. Aha. Ha. Ya anne artık yetiyor artık. Bir git yemeğine devam et. Allah Allah. Sabahtan beri beni arıyor ya. Tamam kurtulduk. Ne güzel işte serinliğin dedik. Klimayı açtık. Kapattım mı peki? Geri. Ha açık. Evet hayır açık. Şimdi şunu ver.
А, гад! Стоять! Попался!
Tamam anahtarı alayım yeter. Şimdi daha önceden bir daha önce Aa, o üç tur atacağız ya.
Давай бегом вокруг дома. Три круга, побежал. Не понимаю.
Evet. Hadi ben bir odama gidebilir miyim artık? İzin verir misin baba?
Молодец!
Tamam.
Теперь быстро уроки учи.
Hadi hadi beni sal. Sal beni. Teşekkürler.
Aman diyeyim. Mesaj gönderildi.
Да кому я там нужен-то, а?
Mesajımızı gönderdik. Ampul alacağım.
Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат.
Uh-oh.
Так.
Hapı yuttuk. Şu an var ya o kadar çok sıkıntılı şey yaptık ki.
Каков? Кто мне выключил телевизор, а?
Allah. Bakalım. Bir yorumlarda şunu gördüm.
Думал, что я не замечу.
Karanlık odada ışık olmadığı için seni göremiyorlar.
Галя, давай на помощь, наш сын где-то прячется.
Doğru mu değil mi? Karanlık odaya saklandık.
Негодяй!
Bekleyelim. Bakalım gerçek mi değil mi? Burayı kontrol ediyorlar mı onu da bilmiyoruz açıkçası.
Ау!
Avu.
Андрюшка!
Anana.
Ни черта не видно.
Şşş, görmemen daha iyi. Onlar da göremeyecek. Merak etme.
В шкафу сидишь, да?
Bakalım buraya bakacaklar mı? Merak ediyorum. Bakmadılar lan. Mesela şu ampulü taktığım anda tak diye açığa çıkarız. Ama burada şey yok, hammer yok. Yoksa karanlıkta diye mi yok? Öyle bir olay mı var lan oyunda? Sonradan mı spamlanıyor? Ay yaş beni arıyorlar ya. Ama babamın hem te- televizyonunu kapadım, hem klimasını kapattım, hem de bisküvilerini yedim.
Проверю телефон.
Ben ne yapayım? Peki geri açtı mı acaba televizyonu? Tamam, buraya bakamıyorlarmış yani bir bakıma okey. Bu challenge'da çalışıyor. Ee, hammer yok. Hapı yuttuk. Ha var. Şimdi babamı bir kere daha şey göndereceğim. Peki televizyonu tekrar açacak mı? Şu an açmadı mı mesela? Açmadı. Televizyon izlemiyor şu an babam.
Опа! Кто-то написал.
Ha, sadece öyle oturuyor galiba.
Надо бы проверить.
Adam televizyon izlemiyor. Yok açık ama evet kırılmıyor.
Ага.
Ne oldu lan?
М. М.
Ha geri geldi. Ne oldu ben anlamadım, bir an git git gel yaptı. Neyse şu olayı yapacağız.
Иду, иду.
Bakalım annemi sinirlendirip kapıyı tekrar açtırabilecek miyiz? Hidu hidu. Hidu hidu. Hidu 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 hidu.
Вот же дураки!
Televizyonu izliyor ama televizyonun sesi gelmiyor. Vallahi. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Geldi.
Опять двадцать пять.
Gir içeri. Tamam, teşekkür ederim anne. Hazır mıyız?
Одну минуту.
Ne diyor ben de bilmiyorum. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Birazdan sinirlenecek. Şöyle bir çıksam mı?
Что ли балуются?
Şuradan bakabilir miyim? Bakamıyorum. Şuradan yukarı çıkamıyor muyum? Bu oyunun bug'larını da çalışmamız lazım. Biraz hızlı ol anne ya. Neyse bundan sonra sinirlendiği için daha hızlı olacak. Hazır mıyız?
Да сколько можно?
Ну куда? Пас давай!
Hadi sinirlen anne, sinirlen. Sinirlenmene ihtiyacımız var. Sinirlenmiyor ki ya. Adam akıllı sinirlense her şey yoluna girecek. Bundan sonra çığlık atacak ama.
Какой смелый!
Diye çığlık atacak. Öyle de atmıyor da yani. Örnek. Ya biraz hızlı hareket et anne ya. on saat bekliyoruz seni. Hadi yo, hadi yo.
Да бей ты уже!
Heh, geliyor. Gir kapıyı kapa. Heh. Şimdi çığlık atacak.
Ай, да сколько можно?
Ha yo, çığlık atmadı. Ama hızlandı. Ama daha çığlık atmaya başlamadı. Demek ki daha vaktimiz var. Yani böyle yirmiye kere falan yapacağız anca kapıyı açıyor.
Я вам дам.
Ну пас, пас, давай! Давай! А, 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 а.
Hadi abi. Hadi anne. Bu bölüm de bence başaramayacağız da hadi bakalım. Eğer çok iyi bir beğeni gelirse sonraki bölümde kesin yapacağım bunu bu arada.
Да бей ты уже!
Başladık. Tamam.
Достаточно!
Başladık. Vallahi başladık. Arada şöyle bir gözetlemem de gerekiyor. Çünkü arkadaşlar kapıyı açarsa haberim olmayacak.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir yapabilir miyiz? Hakikaten tuvalet sesine çıksam. Olmuyormuş. Bir denedim. Anne biz geldik. Acaba kapıyı açacak, kapıyı açtıktan sonra beni görecek mi? Kapalı deli sorular. Gel. Kapıyı kapa, kapıyı kapa, kapı. Tamam, teşekkürler. Açıyorum, hazır mıyız? One, two, three, four. Tamam, sinirlenme okey. Tam istediğimiz gibi oluyor. Sadece bir tık yavaş ilerliyor ama hızlandıracağız. Bekleyelim. Duş çalışıyor bu arada. Duşun çalışıp çalışmadığını sormuştum. Geçen bölümden denemiştim, çalıştı. Duşla falan etkileşime girebiliyoruz. Her türlü aklımda bir komik geliyor bana. Tamam, hala bekliyoruz. Daha sinirlenmedi adam akıllı. Daha çok yapmamız lazım. On kere daha kapıyı çalmam lazım. Sonrasında bakalım göreceğiz. Geçen işte yaptığımda kapıyı açtı, beni gördüğü için öldük. İnşallah yaparız. Hadi abim, hadi abim, hadi abim. Daha şu an yok. Bekliyoruz. Bu da olmadı. Bir beş defa, aha babam mesaj geldi. İnşallah tuvalete gelmez, tuvalete gelirse sıkıntı. Operasyon suya düşer. Evet. Aha. Ha? Hı. Hı. Tek. Tek. Tek tek. Tuvalete gelme baba. Vallahi bozuşuruz. Tamam, annem geri geldi.
Woo! Vallahi bir şey değil mi? Annem bir türlü yemek yapamadı yani. Tam böyle bir şey doğururken direkt şeye çıkıyor. Kapı çalıyor.
Ух, я вам дам!
Hala olmadı. Hala beklemedeyiz. Ya şu kapıyı güzel bir yerden görsem rahat edeceğim de göremiyorum ki tam net.
Bir daha girsin. Girdi. <laughs> Çok sinir bozucu bir şey bu arada. Tamam, kapı. Kapının menteşelerini görsek yeter de yani oradan açıldığını görürüz diye düşünüyorum. Bekliyoruz. Onu çektim yanlışlıkla. Neyse, Allah'tan duyan olmadı. Duyan olsaydı kötü olurdu yani. Sifonu niye çektim diye gelip dövüyorlarmış beni. Okey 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 okey. Okey. Olmadı hocam. Daha devam. Daha devam olmuyor. Olmuyor, sinirlenmiyor. Sinirlenmesi lazım. Sinirlendirmemiz lazım bunu. Daha devam. Kapıyı açtı. Tamam. Çalmaya hazırım. Çalmadım. Bir daha. Yeah. İşte bu. İşte bu.
Çalmaya hazırım. Sesler gitti. Sesler. Hadi aç artık.
Кто это тут такой смелый?
Açmıyor. Hay arkadaşlarıma bari. <laughs> Ya diyorlar ki işte çocuğu sal. Sen de sal çocuk. Kurtul işte sen de zilden. Salmıyor ki beni. <laughs> Tam böyle bıçağı alıyor, zil çalıyor. Kapıyı açtı, açtı kapıyı. Kaç. Bay bay anne. <laughs> Bye bye. Evet, yaptık, başardık. Başardık. Kapıdan da kaçtık. Beşinci sonu yaptık arkadaşlar. Easy peasy. Demek ki oluyormuş. En keyif aldığım sonlardan biriydi diye düşünüyorum. <laughs> Aa, o kadar da abartmayayım. Evet. Bugün sizlerle birlikte sizden gelenler bölümünün ikinci bölümünün sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Погнали уже!
Üçüncü bölüm için yine böyle enteresan challenge'lar bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın ve serinin devamı için sizden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Şöyle beş bin beğeni gelir mi? beş bin beğeni gelirse hemen devamını getireceğim. Bayağı bir şey denedik. Çoğunluğu olmadı ama olsun, denedik, gördük. Bir defa farklı bir kaçıştan da kaçmış olduk arkadaşlar.
Скер, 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 скер.
Annemizi birazcık kızdırdık ama yapacak bir şey yok. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.